Biz Seka Park'a geldik. Balık ekmek çok meşhur.
Soğan yeşillik.
Eğer bana bir şey olursa <laughs> ambulanslar. Hava da dışarısı da çok güzel ve hava hala sıcak. Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün dışarı çıkacağız. Şu an ben İzmit'teyim, Kocaeli'deyim, evimdeyim biliyorsunuz ki. Ara tatil için gelmiştim. Normalde okullar iptal oldu. Ama ben staj için tekrar Düzce'ye gideceğim. Bizim stajlarımız yüz yüze yapılacak. Bu yüzden evimden böyle gitmeden önce son son ablamlarla falan vakit geçirelim dedik. Dışarıda hava çok güzel, bir pikniğe gideceğiz. Burada Seka Park meşhurdur. Sadece marketten bir şeyler alıp Seka Park'ta oturacağız. O şekilde bir gün geçireceğiz. Sizi de dahil edeyim istedim. Böyle normal günlük bir vlog olacak. Şimdi için hazırlanacağım. Özledim ben de böyle dışarı çıkmayı. Ne zamandır böyle hazırlanıp giyip yerlere gitmiyordum. Bakalım nasıl bir gün olacak. Tabii ki ne yapıyoruz öncelikle çıkmadan önce birlikte çanta hazırlıyoruz. Normalde küçük bir çanta alacağım ama bunun içine de, bu çantamı biliyorsunuz zaten artık. Bunun içerisine de piknik örtümüzü koyalım. Güzel oturabileceğimiz bir piknik olur. Biraz sohbet muhabbet ederiz. Nisa çalıştığı için pazar günleri izinli oluyor sadece. Bugün de pazar. O yüzden böyle vakit geçirebiliyoruz. Dışarıda olalım istedik. Evde olmayalım dedik. Kaç gündür evde olduğumuz için artık dışarı çıkalım dedik. Çantam da hazır aslında. Bu küçük çanta e, cüzdanım falan içerisinde zaten. Kulaklığımı da ekleyeyim ve bunu da kapatıyorum. Şimdi benim hazırlanma zamanım.
Why am I still here and waiting for us to happen? 'Cause you never wanted everything I loved about you. I
Ve hazırım. Aslında siz çok fazla göremediniz ama kombinim üzerimdekileri falan çıkmadan gösteririm. Ben e, şimdi çıkacağım. E, üstümdekiler de Nisa'nın dolabından. <laughs> Gitmeden böyle onun kıyafetlerini kullanayım diyorum. Farklı oluyor çünkü güzel oluyor bence. Nasıl olanlar anlar. Onların kıyafetlerini normalde tarzınız olmayan bir şey olsa da alıp giyiyorsunuz yani. Bugün onun dolabından kombin yaptım. Gitmeye yakın bana dedi ki her şeyi giyebilirsin. Ben de her şeyini giydim. <laughs> Şimdi biz çıkacağız. Direkt dışarıda görüşürüz. Öpüyorum sizi. Orada görüşürüz. Biz Seka Park'a geldik. Denizi çok özlemişim gerçekten. Birkaç haftadır buradayım, İzmit'teyim ama yine de böyle gezmemiştim hiç. Çok özlemişim buraya gelmeyi ki bir İzmitli olarak herkes buraya çok fazla gelir. Bayağı hasret gidereceğim, onu anladım şu anda. E, şimdi geldik biz. Hiçbir şekilde markete uğramadık, önce onu söyleyeyim. Birkaç bir şey alacağız sadece, kahve falan alacağız. Bu marinada balık ekmek çok meşhur. Kokusunu alınca dedik ki balık ekmek yiyelim. O yüzden şimdi balık ekmek de alacağız aynı zamanda. Daha sonra oturup gideceğiz piknik yapmaya. Ama çok kalabalık burası. İnşallah güzel bir yer buluruz. Sakin, rahat bir yer bulabiliriz yani. Böyle. Şimdi gidelim balık ekmek alalım.
If you ride with me, don't gotta work for the both of us. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry in the name of love. When you ride with me, don't gotta worry when tomorrow comes. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry now, 'cause we stay in control in the name of love.
Merhabalar. Birazcık sizinle muhabbet etmek istedim. Biz geldik. Aslında çok şey yaptım ama bir türlü kamerayı açıp böyle konuşamadım. Nisa ile fotoğraf falan çekildik. Şimdi Nisa fotoğraflarını editliyorken ben de sizinle konuşayım dedim. O da Nisa. Instagram'da ne yapıyorsun? Paylaşacak mıyım gerçekten? Kesin paylaştırmayacak. Düzgün çıkayım. Nisa. Asla paylaşmamı istemiyor kendisini. Instagram'da o kadar fotoğraflar, videolar paylaşıyor ama asla kendini burada paylaşmak istemiyor. Yani düşünün, sabahtan beri size diyorum ki Nisa var ama siz asla bilmiyorsunuz Nisa nasıl biri. <laughs> Nisa da şimdi burada, ben de gözükmüyorsa çok şaşırdım. Fotoğraflarını editliyorken aslında benim de editlemem gerekiyor ama şimdi birazcık konuşayım dedim. Dedik, direkt oturduk. Fotoğraf çekilmeden önce burada balık ekmek yedik. Şimdi ise sütlü kahve içiyorum. Eğer bana bir şey olursa <laughs> ambulanslar. Balıktan sonra süt tüketmek çok doğru olmadığını biliyoruz tabii ki. Ama bu kahve bu arada o kadar güzel ki. Telif yer mi? Bu kahveyi çok seviyorum. Gerçekten tadı inanılmaz güzel. Eğer kahveyi şekerli içmeyi seviyorsanız, yumuşak tat seviyorsanız bunu için denemediyseniz mutlaka deneyin. Ben buna bayılıyorum. Gerçekten bayılıyorum. Büfeden iki tane çikolata almıştık ama ben birini alıp çantaya koymayı unutmuşum. O yüzden Nisa'yla çikolatamızı da bölüşeceğiz. Seka Park'a gelmeyeli çok uzun zaman olmuş. Gerçekten en son ne zaman geldiğimi ben de hatırlamıyorum. İnsan deniz olan bir yerde doğup büyüyünce, denizsiz kalınca da ona çok hasret çekiyormuş gerçekten. Düzce'de denizsiz ne yapıyormuşum onu düşünüyorum şu anda. Gerçekten o kadar güzel sakinlik, huzur veriyor ki deniz. Ama bugün Aşırı kalabalık. Hava çok güzel. Asla Şubat ayında değilmişiz gibi. yirmi derece falandı sanırım bugün hava. Aşırı sıcaktı. Sabah öğlen geldiğimde bu üstümdekiyle düşünün çok kalın değil yani. Kapitano mont. Bu üstümdekiyle çok terledim yani öyle söyleyeyim. O şekilde anlatabilirim ne kadar sıcak olduğunu. Herkes de güzel havayı görünce gelmiş muhtemelen bizim gibi. İnanılmaz kalabalık. Çok çok kalabalık. üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on adım ötemde belki de biri oturuyor size öyle söyleyeyim. O kadar kalabalık yani. Şimdi de denizin kenarına yakın bir yere geldik. Biz de burada oturuyoruz. Yaparız Nisan. Karnımızı da doyurduk. Balık ekmek o kadar güzel kokuyordu ki. Yani dedim ki Nisan ben bunu yemeden gitmek istemiyorum ama halbuki annem de evde sırf ben gideceğim diye yakın zamanda güzel yemekler <laughs> pişiriyor. Neyse eve gidince onu da yerim zaten. Sıkıntı yok. Eve gidene kadar biraz yakmam lazım. Sadece o kadar. Bu arada ben buraya gelmeden önce çok fazla kilo almışım. Yanaklarımdan falan bence anlayan anlamıştır. Çok fazla kilo almışım. üç kilo falan almışım. elli üç elli dört kilo arasında oynuyorum şu anda. elli dört demeye dilim varmıyor, o şekilde söyleyeyim size. Diyete girmek istiyorum ama istemiyorum da, güzel yemekleri bırakmak istemiyorum. Hayatımda daha önce sadece bir kere diyet yaptım. Bu diyeti de dört günde üç kilo vermiştim. Onda da yine elli dört kiloya falan çıkmışım. Normalde ben hiç elliden elli birden oynamam. Ama şimdi gerçekten asla istemiyorum. Psikolojiye girmek de istemiyorum. Yemekleri bırakmak istemiyorum. Bilmiyorum ne yapacağım ama gerçekten toparlamam <laughs> lazım. Kendimi kötü hissediyorum bu haldeyken. Ramazan da geliyor. Ramazan'da ben kilo alan biriyim. Bilmiyorum siz nasılsınız? O yüzden bir an önce kendi psikolojimi düzeltip bu diyete başlamam gerekiyor. Öyle. Şimdi ben kahvemi de içeyim. Çikolatamı da yiyeyim. Nisan çikolatasını almayı unutmama gelmeyeceğim. Şaka şaka. Kardeş payı yaparız.
I love you.
Daha sonra da muhtemelen kalkar gideriz. Hava kararmaya başladı zaten. Kahve zamanı. Dostlarım biz e, konuşmaya dalmışız. Saatin kaç olduğunun farkında değiliz ve akşam olmuş gerçekten. Normalde hava, hava kararmadan kalkarız demiştik. Çok güzel oldu. Biz de Nisa'yla bayağı sohbet ettik, muhabbet ettik. Güzel bir gün oldu benim için. Gitmeden önce son böyle bir veda olarak. <laughs> Hava da dışarısı da çok güzel ve hava hala sıcak. Çok soğuk değil. Bilmiyorum, bu havaların aslında böyle güzel olması bize güzel gelse de bu durumlarda gerçekten hiç iyi değil maalesef. Yine de bu anın tadını çıkarmak bizim için çok güzel oldu. Çok mutlu oldum. Size de şöyle etrafı da göstereyim. Bakar mısınız arkama falan? Çok güzel bir yer burası. Tadını çıkarabilmek önemli bence. Şimdi videoyu kapatıyorum ve biz gidiyoruz. Videomu izlediğiniz için buraya kadar çok teşekkür ederim. Sizi seviyorum.
Yeni videolarda görüşmek üzere.